Abi bölüme şöyle başlayalım mı?
Nasıl?
Anıl'ı bana iki kelimeyle tarif eder misin?
Hangisini söylemesem diye düşünüyorum.
Geç oraya.
Bu ne şimdi? Sevgi gösterisi mi?
<laughs> Yaren saçıyla ilgili kötü yazan kişi anında kanaldan uzaklaştırma cezası alır.
Sevgi gösterisi mi bu?
İki bir yorum yapın ya. Ben saçımı ilk defa bu kadar çok boyattım.
Evet.
Bence kötü değil ama siz yine de bir yorum yapın ya.
Aralık ayında viral olmuş video.
Ay, güzel.
Onları.
Güzel. Şimdi Topel kesin şey yapacak.
Of abi.
Abi viral mi? Abi beni bu bölüme niye hala çağırıyorsun?
Ben gidiyorum abi.
Ben gidiyorum. Narin Bünyan virali kaldıramaz. Dadım aradı yemek yapmış.
Ya şaka mısın oğlum? Adam mı yok virale çıkacak?
Ben şaka değilim Burak'ım. Gibi şaka yaptım şu an aslında. Evet. <laughs> Abi içe içe seviyorsun sen.
Oğlum ben artık izliyorum viral videoları.
15 dakika bilmem ne. Ondan sonra 3,5 saat yıkanacağım, abdest alacağım. Değer mi ayol? Benim diyeninki 15 dakika sürmüyor. Hemen tik tak.
Acaba öyle mi?
Bununki uzun sürüyormuş herifinki de. Ben ne yapabilirim yani?
<laughs> Güzel.
Ne diyeyim anam?
Dilinin kemiği yok. Konuş.
Ben yani öyle çok zaten uzunu da sevmem de. Böyle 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 10 saat.
Burak ne oluyor?
Ben öyle tokadı basarım.
Ne var ya, ne var abi, ne var?
Kanka ya bu seks bölümleri niye hep bana denk geliyor?
Abicim bir saniye. Şimdi burada açık bir konuşma yok.
Tamam.
Bize
Şimdi burada insanlar ne anlayabilir?
Şoktayım abi. Bu nerede konuşuluyor?
Dünya Güzelleri Masada isimli YouTube'da yayınlanan bir program.
Ha, YouTube'da yayınlanan program. Ben televizyonda sandım da.
Evet, YouTube'da. Ay primsiz utandı.
<laughs> Ya hayır, bu kadar rahat anlatması çok enteresan geldi.
Ya bazı insanlar bu konulardan bahsettikleri zaman böyle çok yadırgamazsın veyahut da çok böyle garip gelmez ya.
Evet.
Gülersin, hatta hoşuna gider. Ağzına yakışır, anlatma tarzı şey gelir, komik gelir sana.
Bülent Ersoy öyle mi?
Bülent Ersoy da
Yakışıyor yani.
Abi Bülent Ersoy gerçekten hiç değişmiyor ya.
Peki ne düşünüyorsun abi Bülent Ersoy şimdi bu bahsettiği konu hakkında?
Abi onu hani istersen <laughs> baş başa da konuşabiliriz yani hani.
Yani diyor 15 dakika diyor, ben diyor. <laughs> Evet. Devam edeyim yoksa daha utandırayım seni.
Yok abi, utandırma yeterince yaptın zaten.
<laughs> Peki devam edelim. Senin hiçbir şeye tikin var mı?
Yok.
Hiç.
Yok. <laughs> Şaka mı oğlum? <laughs> Ya oğlum Oğlum bu tik mi?
Ne oldu lan?
Gıdıklıyorsunuz beni.
Esra Hanım çok yemek seçiyor. Biz bu yemek konusunda anlaşamıyoruz.
Sakın bak sakın.
Bak anladı ne demek istediğimi. Pırasa diyeceğimi anladı çünkü.
Oo.
Allah belanı.
Pırasa diyeceğimi anladı çünkü.
Aa.
Allah belanı.
Aa.
Evde pırasaya hasta hasret kaldık.
Ha, tiki var. Yapma be kadını,
Yiyemiyoruz.
Abi yapmayın lütfen.
yapma. Aa.
Tamam.
Çiğdem sus.
Sustum sustum tamam. Özür dilerim tamam hadi.
Bu arada pırasa kelimesine karşı... Tamam o kelimeye, o sebzeye Var.
Her yere tükürdü adam.
Evet Esra.
Bir de soruyor
Abi dahası nesine Esra Hanım.
Yani.
Bir de adama şey yapıyor. Lütfen beyefendi durun diyor yani. Adam tam yapma dedi tam. O yapma derken gözlerinin hafif büyümesi, onun geleceğini bilmesi çok acı bir sahneydi yani.
Evet. Evet. Esra Hanım da az değil yani.
Kanka ben niye böyle çok böyle hümanist yerden yaklaştım buna?
Ne?
Bazıları kahkahayla güler şimdi buna. Yani rahatsız oldum. Yapılmaması gerektiğini düşündüm.
Bu limon deyince hani böyle yapan tipler var ya, onlara da çok gülüyorum ben.
Şeftali, limon.
Evet.
Bu arada bizi izleyen tiki olan kim varsa hepsini mahvettik şu an.
Evet mahvettik ama ben gülüyorum yani.
Böyle bir tik var mı ya?
Var.
Bir şey söyleyince iki büklüm kalmak.
Limon, şeftali.
Tamam şeftaliden ben de hoşlanmam mesela, dokunamam ama biri şeftali deyince falan yapmıyorum yani.
Ya Var. Hiç görmedin mi? Tükürüyorlar yani böyle.
Tükürüyor. <laughs> O ne ya?
Mide bulantısını ilk defa gördüm.
Kusacaktı bırak öğürdü ya, iğrenç.
Nasıl türüyor bu tik ya?
Hiç bilmiyorum.
Allah'ım yarabbim.
Hiç bilmiyorum ama.
Abi vallahi senin var mı şey tikin?
Ya benim sadece koltuk altlarımı dokunma ız ız yapıyorum yani.
bende de var.
Sende var mı o?
Aman boş ver.
Çok hassas ya.
Benimki de öyle.
Devam ediyoruz efendim.
Saçmalama.
Aleykümselam.
Bak hele bu Antep'e nasıl gideceğim ben Antep'e?
Dayı Antep mi?
Nasıl gidecek gerçekten? Sana sormak lazım nasıl gideceğini.
Dayı sen ne yapıyorsun?
Diyorum içiyorum sen ne yapıyorsun?
Oy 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 oy. Abi geze geze yiye içe geze toza hayatını yaşıyor yani. Hayat bu değil mi? Yemek, gezmek.
Dayı sen ne yapıyorsun?
Diyorum içiyorum sen ne yapıyorsun?
Wow.
Antep'e nasıl giderim?
Kanka dayı olmuş pilot.
Antep'e.
Oğlum adam motorda mangal mı yapıyor? Oha! Aren.
<laughs> Aynı şey biz de söyledik ama.
Ne?
Şöyle şu görsel açık kalsın, öyle konuşalım lütfen. Evet.
<laughs> Bırak. O an sucuk pişiriyor bir de. Çok iyi değil mi?
Ya motorda mangal nedir ya?
Ama korumuş bak, gidebiliyor.
İşte gidebiliyor mu? Biz çok bir şey göremedik yani.
Şey gibi düşün. Sen mesela şey yapmayı seviyorsun ya, kamp yapmayı. Onu mesela giderken yapabildiğini düşün.
<laughs> Kamp öyle bir şey değil ya.
M I O M M Uzat biraz. M M Biraz daha M.
<laughs> Abi ne güzel öğretmenliği böyle yaşamak ya.
Uzat biraz. M M Biraz daha M.
Evet.
<laughs> Tam benim yapacağım bir hareket bu.
Ya ben bu kadar eğlenen bir öğretmen görmedim. <laughs> Bu ne? Bu İngilizce alfabede P sayısına geldiğimiz zaman öğretmen P derdi. Biz de P derdik. Ha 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 gülerdik. İngilizce alfabede.
Oğlum neleri unutmuyorsun ya bunları?
Oğlum ben zekamla para kazanan bir adamım.
Sen yani pipi kelimesine gülen bir insan mısın?
Küçükken hepimiz gülüyorduk İngilizce derslerinde.
Biz de yapalım mı lütfen?
Yok.
<laughs> Ne olursun biz de yapalım Allah'ını seviyorsan.
Yok.
Ne olursun ya. Batuhan sen yap o zaman önce.
M.
M.
M. Biraz daha uzatarak. M.
M.
M. Yap bir de.
M.
Devam ediyoruz. Şimdi geçiyoruz Arda Güler'e. Arda Güler biliyorsun Real Madrid'e transfer oldu. Hatta antrenmandan çıkarken bir tane hanımefendinin ona sorduğu bir soru çok paylaşıldı.
Çok şükür oynayabildi ya.
Çok kısa video.
Ha şey diyor evet.
Thank you.
Ay çocuğum ya. <laughs> Gördün mü tipi? Ay.
Ay o ne ki? 18 yaşında.
<laughs> Kibarca reddetmiş, çok tatlı.
Thank you.
Oğlum şaka gibi ya. Ulan yani arkadaşlar böyle şeyler oluyor. Olmuyor değil.
Sen ne ya?
Oluyor kanka böyle şeyler ya.
Sana da do you wanna bilmem ne mi diyen oldu mu?
O oldu. İngilizce demediler de Türkçe dediler. <laughs> Dediler kanka.
Ayıp olur zaten İngilizce.
Evet, İngilizce.
Sence iyi mi yapmış bu <laughs> Arda Güler yoksa?
Yes, I wanna fuck you, come over falan mı diyecekti abi?
Yani arkası boş değil.
Yani.
Evet, bu şaka tabii ki ama.
Muhtemelen sevgilisi falan vardır Arda Güler'in bu arada. Hani öyle bir surattı o. Hani
Ha, istesem de yapamam.
yok yok <laughs> burada söyleme onu falan hani gibisinden bir surat değil mi? Öyle bir surat yaptı.
Anladım anladım. Şimdi arkadaşlar Orhan'ın hoşuna gidecek bir görsel gelecek.
Ne abi bu? Oha. Vay be, iyiymiş ha. Yaratıcı yani. Abi iyice çizgi filme döndük ya.
Evet.
Şey bir ay sonra ben.
Nasıl ya?
Saçlarımı da boyattı. Tırnaklarımı da yaptırırım yakında.
Tamam kızım.
Yalnız kötü de durmuyor ha. Yani mesela bir geceye böyle çıkabilirsin yani.
Oğlum Orhan.
Çok çok şey ilgi toplayabilir. Ama günlük hayat kullanımı için mesela işe gitsen.
Ha, çok özel, cafcaflı bir gece için belki herkes zaten şatafatlıdır bir şeydir falan.
Güzel makyaj gerçekten güzeli daha da güzel yapar.
Evet.
Öyle bir durum da var. Da kirpiğin takma olduğu çok belli ya. Yani niye yani, neden?
Ya öyle. Yapay.
Ya çok
Ne yapay gibi. Allah Allah. Evet, devam edelim.
Yine düştük capslere.
Keşke üstüne yazı yazılabilse.
Gerçekten şeyi düşün. Bu daha kötü nasıl olabilir düşünüyordum yani gerçekten.
Hayır düşünsene.
Ne mesela?
Mesela sevgiline bakıyorsun, gözlerime bak diyorsun, oradan seni seviyorum yazıyor.
<laughs> Gözünü kapatınca ama değil mi?
Hoşlandığın kız böyle gelse senin karşına, Burak çok güzel bir şey yaptırdın, kapat gözlerini dedi. Aç gözlerini, bir açtın.
Yani soğuyabilirim.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bence böyle bir şey ileride popüler olacak yani.
Ya olabilir işte zaten. Ya, şu andaki gidişat o zaten. Bak çok rahatsız eden bir şey olur. Estetiğin amacı şey olmalı. Senin böyle bireysel özgüvenini müthiş düşüren, yıllardır kafana taktığın bir şey vardır. Tamam mı? Bunu yaptır. Kendin için yaptır yani. Mutlu olmak için yaptır. Ama artık bu o seviyeden çıktı.
Evet.
Onda görüyor, diyor ki benim de burnum öyle olsun. Kaşı, gözü, kirpiği, burnu, dudağı her şey aynı herkesin.
Bizim yılbaşı bölümümüz çok az izlendi. Ve çok güzel bölümdü ya.
Evet, neden öyleydi?
Çok az, çok güzel bölümdü.
Neden?
Sana
Ulan oradaki hanımefendilerin hiçbiri bana ulaşmadı ya. Ya birkaçı ulaşmasın. Kanka ben bu sene çok tedirginim. İnşallah bebek mebek <laughs> olmaz bir şey.
Ha, işte.
Ben yine orucuma devam ediyorum.
Bak, o bölümü izlemeyenler şu an neyden bahsettiğimizi bilmiyorlar. Açın izleyin. Bak.
Ananı avradını, şu karizmaya bakın. Kimileri onlara şeytan dedi. Kimileri ise onların melek olduğuna inandı. Fakat onlar birer tanrı.
Oha gerçekten korkutucu, korkutucu.
Karizma bombası.
Ya şey biraz gözleri full açık, bir de bir yere böyle dans ediyor ya.
Oğlum neyin taklidini yapıyor oğlum?
Sadece oraya bakıp falan böyle. İşte
Kendi tarzı mı yoksa bir şeyin taklidini falan mı yapıyor?
Fakat onlar birer tanrı. Karizma bombası.
Baya baya eğleniyor ama ya. Müthiş eğlenmiş yani.
abi eğleniyor da yani bu dans biçiminin mesela adı olsa ne olurdu abi? Sana sormak istiyorum ben.
Abi bir de böyle bir figürü orada mı hani kendine mi geldi, çalıştı mı üzerine, icat mı etti, tamamıyla kaptırmış kendini.
Evet.
Montaj harika yani.
Hiç utanma duygusu olmadan fütursuzca dans ediyor abla.
Utanma duygusu olmadan derken? Aslında utanması gerekiyor ama utanmıyor manasında.
Yani biri... Hayır, biri beni izleyecek, işte çirkin miyim, garip garip hareketler yapıyorum, yadırganır mıyım duygusu olmadan.
Batuhan, bak sen şu an laf altında ablaya dedi ki utanmaz dedin, çirkin dedin, garip garip hareketler yapıyor dedin ama bunları umursamıyor dedin.
Yok be yavrum ya. No, hayır, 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 hayır. Hayır, bu hareketleri yaparken umursamadan içtenlikle yapıyor.
Hı.
O an abla ondan keyif alıyor.
Evet evet.
Utanmaz demiyorum. O an oradan keyif alıyor ve hiçbiri umrunda değil. Keyif alıyor orada, dans ediyor yani. Okey, süper.
Evet, devam ediyoruz.
Sabah daha önce 7 kez ayrıldığım, 3 kez uzaklaştırma aldırdığım, içeriden denetimli serbestlikle çıkmış eski erkek arkadaşım güllerle kapıma dayanmış.
Ya bunu izledim, Aslı'nın videosu değil mi?
Ben de 8. kez bu şansı hak ettiğini düşündüm ve barıştık. Daha sonra onun imzasını atmak için denetimli serbestlik binasına gittik. Sırada daha önce sevgilimin çaldıkları arabanın dikiz aynasından dolayı anlaşmazlık yaşadığı arkadaşıyla denk geldik. Ortalık biraz gerildi. Neyse ki sevgilim sakinliğini korudu. Sonrasında sevgilimle duvar manzaralı bir yerde yemek yedik.
Bu arada bir şey değil mi? Bu video gerçek ya.
Tam kalkacakken sevgilim
Var böyle.
Var kanka, var.
peşimdeler geliyorlar sen hesabı öde deyip kaçtı.
Var.
Ben hesabı öder ödemez sevgilim kötü adamları hızlı bir şekilde atlattığını söyleyerek geri geldi. Daha sonra eve geçip Kurtlar Vadisi'nin tüm racon sahnelerinin editlerini izledik. Sevgilim videolar sonrası ele avuca sığmadı. Tam her şey yolundayken sevgilimin 3 senedir boşanacağım deyip boşanmadığı eşi aradı.
Ele avuca sığmadı.
O yüzden kalkmak zorunda kaldı.
Aa, evet abi.
Hazır kalkmışken ayrılalım dedik ve ayrıldık. Ne de olsa yine barışırız. İzlediğiniz için teşekkürler.
Toksik ilişki dediğimiz.
Toksik ilişkinin artık üst, en üst seviyeleri yani hakikaten.
Evet, aynen. <laughs>
Bence doğru bir tespit. Güzel bir video olmuş. Ben beğendim bu videoyu.
Evet.
İzlediğim zaman da çok hoşuma gitmişti.
Yani mesela kibar insana kızlar bakmaz.
Bu doğru kanka ya. Var, bakan var ama çok nadir. Hani keko diye tabir edilen insanlara bakan çok fazla. Bad boy'lara bakan çok.
Kibar erkek mi? Böyle bad boy erkek mi?
Bence bunun yaşı var. Yaş ilerleyince tam tersi oluyor.
Kibar erkeklerdense bu tarz erkekleri kadınlardan çok tercih Ha, niye ama?
Ya bu tercih meselesi ya. Yani bazıları böyle daha böyle şey maskülen, böyle sert dediğim dedik.
Evet.
Biraz da tabiri caizse kromsu. Değil mi? Öyle tiplerden hoşlanan insanlar olabiliyor. Herkesin bir tipi var abi.
Var.
Bazıları da böyle efendi.
Ben.
Böyle daha sakin.
Ben.
Daha pasif.
Yok.
Ilık.
Bak ha. Şimdi geçiyoruz abi GQ Man of the Year. Bu sene Orhan aday gösterilmedi ama <laughs> seneye inşallah gösterecek.
Yıllardır en korktuğum an geldi.
Oo.
Zamansızlık.
Teoman abi yine uçuyor.
Başarı ödülü falan gibi şey değil mi? Çok teşekkürler GQ'ya. Çok güzel bir gece, çok mutluyum. After party varmış.
<laughs> Teoman gitgide daha yavaş konuşuyor ve gitgide daha komik oluyor.
Evet abi.
Gerçekten müthiş bir adam ya.
Gerçekten öyle.
Teoman ne yaşadı ben çok merak ediyorum. Bir anda Yıldız Tilbe oldu.
Hayır ya.
Delirdi ayol.
Öyleydi zaten.
Deli ayol. Ne bileyim konserlerinde falan böyle bir sert ağır. Çok da ağır değil. Sarhoş oluyordu da hani böyle gevşek olmuyordu.
Ya buna şey yazmışlar. Çok negatif yorum yapan çok fazla. İşte böyle sanatçı mı olur? İşte böyle sanatçılara bir de ödül veriyorsunuz falan. Bu kadar lakaytlık mı olur? İşte ödül almış. Hani insan bir iki lafı bir araya getirebilen bir insan en azından. Hani böyle şey yapmışlar yani ama abi ne alakası var ya? Adam hakkıyla almış rock yıldızı yani. Anladın mı? Hani çok doğal bir şey bence ve bence esprili ve tatlı da şey yapmış, bir konuşma yapmış yani.
Oo bak baktım yine bak ne oluyor biliyor musun yani? Mesela önüme bakıyorum, bilgisayar uğraşıyorum falan, kafamı kaldırıyorum sonra
Ya dürüst ol, dürüst.
Bence çok güzel olmuş.
Dürüst ol.
Bence güzel olmuş.
İnanmayarak söylüyorsun, inan.
Hayır ya vallahi güzel olmuş.
Doğru söyle.
Vallahi güzel olmuş. Gelin Evi programıyla
İkiyüzlülüğe gerildim çünkü kamera arkasında ikiyüzlülüğe gerildim çünkü kamera arkasında başka, ekranda başka konuşuyorlar.
Kanka bu ne abi?
O yüzden çok ikiyüzlü geldiler bana.
Ben boşuna yapmıyorum o şarkıları ya.
Ya bu gerçek olamaz ya.
Konuşuyorlar. O yüzden çok ikiyüzlü geldiler bana.
Ben boşuna yapmıyorum o şarkıları ya.
Ha bu gerçek.
Sen ne sandın?
Ne bileyim hani böyle şaka niyetine taktı falan, onu yorumluyorlar falan.
Yok.
O yüzden çok ikiyüzlü geldiler bana.
Ben boşuna yapmıyorum o şarkıları ya.
Tarık Mengüç. Aa, sakallarım sarı olmuştu benim. Dayımla burada iddiaya girmiştik. Sakallarımı boyadılar. Orel varmış içinde. Sakallar sapsarı oldu. Ben bilmiyorum. Yanıyorum. Diyorum ki ulan niye yanıyor?
Evet.
Sonra bronzlaşmıştım bir de. Antalya güneşi yaktı, kapkara oldum. Tarık Mengüç gibi adam oldum ya.
Ya orada mı şaşırdın oğlum? Ne oluyor diyorum.
Aa, uzun süredir görmüyordum Tarık Mengüç'ü. Bak geçmişime götürdü beni ya.
Abi artık bu şey ya, bu hani bokunu çıkartmak ya yani hani televizyonculuk anlamında bokunu çıkartmak yani.
Şey diyorsun ya, lan ne yapsak ilgi çeker.
Aynen, bu artık cıvıklık yani.
Gelin Evi isimli programdaki bir hanımefendinin taktığı takma kirpikler.
Aa, takma mıymış? <laughs> Çok doğal duruyor. Nasıl ya, böyle mi katılmış programa?
He.
Böyle şaka değil yani bu. Yaptırayım mı böyle?
Yok. Yaptır lan.
<laughs>
Yaptır hadi bakalım. Bir gün gel bakalım böyle. Sevgilin geldi dedi ki Burak bir sürpriz yaptım.
Hay sevgilim.
Kapat
Nasıl bir sevgilim var kardeşim benim?
Aç
bir gün geliyor şey buralarında şey çam ağacı takmış.
Bak bak aç dedi, bu böyle kirpik var ama ledli bir de. <laughs> Hem ışıklı hem böyle. Ne yaparsın?
Şu kapıdan gelir çat diye kapatırım suratına.
Yol verme kavgası mı?
Lütfen. Vallahi sen git. Vallahi ben gitmem.
Allah'ını seviyorsan sen.
Vallahi ben de gitmem.
<laughs>
Ah, vallahi ben gitmiyorum.
Saçmalama.
Vallahi ben gitmiyorum.
<laughs> Abi böyle şeyler çok çok güzel ya.
Allah Allah, yok artık ya. Oturup sigara mı içiyorlar bir?
Ya insanlığa olan şeylerimi tekrar kazanıyorum. Böyle videolar izleyince.
İnancını.
Evet, gerçekten öyle.
Burak.
Oğlum çok iyi video lan.
Ay kafayı yiyeceğim.
Bu arkadaşlar mı bunlar acaba? Öyle random yani.
Random,
Random şey neydi? Random. Türkçesi Rastgele miydi?
Rastgele miydi? Tomato.
Tomato neydi?
Ay kafayı yiyeceğim.
Abi çok iyi ya. Mükemmel video oğlum. Müthiş video.
Pozitif video.
Çok güzel video oğlum ya.
Allah Allah. Vallahi gidin ya, biriniz gitsin ya. Ben dert edindim yani.
Burak <laughs> gitmişler mi eve?
Gitmişler.
Düşünsene hala oradalarmış falan.
Bu video Van'da çekilmiş.
İşte samimiyet.
Van'da çekilen, evet abi. İstanbul bak. İstanbul'da olanı söyleyeyim mi? Karşıdan karşıya birisi geçiyor, motosiklet geldi. Kardeşim geçsene oluyor. Sana kavga olur abi. Burası ama ne güzel işte.
Hayır ya da şöyle falan diye geçersin. Çünkü burada vakit yok.
Ha, evet, bir yere yetişme çabası.
Burada vakit eşittir nakit yani tam olarak.
Evet.
Çok güzel bir videoymuş ya.
Evet.
İçime böyle mutluluk geldi.
Evet abi. Çünkü sokaklar çok asabi abi. Herkes agresif.
Abi bir şey diyeceğim.
Bunda şey beklersin. Ulan geçsene lan falan demesini beklersin.
Herkes çok mutsuz ya. Herkes çok mutsuz ya. Hiç kimsenin yüzü gülmüyor kanka.
Bence ya şöyle tabii maddi ya ekonomik durumun da etkisi var ama genel olarak bir huzursuzluk, ya her gün negatif haberler görmek.
Kanka çok büyük bir etkisi var onun. Kanka ülkede korkunç korkunç bir negatiflik var ülkede. Yani umarım çözülür.
Mesela bu insanlarda niye yok mesela, ben onu merak ettim ikisinde.
Abi çünkü bak mesela o kadar böyle basit bir şeyden gülmece çıkartmayı başarıp kahkahayla muhtaçlar, anladın mı?
E tabi.
Harika mesela sen geç ya geçsene geç ne bağırıyorsun lan falan deyip kavga da olabilirdi.
Ha direkt, ha aynen öyle işte.
Anladın mı? O da harika, demek ki ikisi de gülmeye ihtiyacı varmış, birbirlerine böyle tutunmuşlar, şaka yapmışlar yani.
Burada mesela kavga beklersin.
Ben bugün çok hümanist kalktım ya.
<laughs> Niye oğlum, konuşman değişti oğlum.
Ağzım yavşaklıktan.
Devam ediyoruz. Şimdi izleyeceğimiz video çok fazla. Bak bak arkadaşlar, birisi de saçlarıyla oynayarak şeyleri yapıyor.
Ya alışmaya çalışıyorum.
Çağla Şikel'in bir videosu çok fazla paylaşıldı. Gördün mü onu?
Memesinin açıldığı video. <laughs> Ya da şey tostumu yedim ben. <laughs> Abi bunlar viral, ne yapayım?
Çağla Şikel bir meditasyona gidiyor. Bu meditasyonda da gözlerini kapatıyorlar senin birkaç gün boyunca. Yanlış bilmiyorsam 2 gün boyunca. Evet.
Oha, 2 gün boyunca.
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Vay be, ilginç bir şey deneyim olsa gerek.
Mesela bu cringe videoda bunu koyabilirdin. Şu an cringe oldum çünkü.
Çok garip bir deneyimdir ama ya. Korkunçlu biraz.
Allah Allah, ne kadar ilginç.
Yani mantığı anlayabiliyorum.
Mantığı mı?
Mantığı.
Ha.
Mantığı anlayabiliyorum. Ama bir günse yeterli değil. <laughs> Yani 3 günde falan, belki bir hafta böyle olsa falan anca böyle bir duygu yaşayabilir gibi hissediyorum ama belli de olmaz yani.
Çok uzun ya. Yani şey, zaman algın da gidiyor ya.
Ya zaman algın gidiyor, muhtemelen duyuların artıyor. Yani bir duyu organı gidince diğerleri daha güçlü oluyor.
Evet. Duyma falan.
O yüzden böyle dışarı çıktığında daha falan oluyor gözleri kapalı olduğu için ama hani bilmiyorum, bir günde ben bunu yaşayabileceğimi sanmıyorum. Bir günde böyle bir mutluluğa ulaşabileceğimi sanmıyorum gözüm kapalı kalsa.
Peki sence işe yarayan bir meditasyon, mesela 3 gün gözün kapalı bir yerde Durmak.
Kanka Yarar yani ama yani ya ağlarsın kanka. İç sıkıntısından ağlarsın yani. Hani göreyim ulan artık diye de ağlayabilirsin, anladın mı?
Anladım.
Hani ne yaşıyorlar bilmiyorum. Savunucusu da değilim, reddedicisi de değilim yani.
Ama niye o kadar ağlıyorlar? O kısmı anlayamadım.
Görmenin güzelliğini böyle orada oh.
Ama bunun için atıyorum 6 saat dursan da yeterli. Orada başka duygusal bir şey yaşıyorlar yani. Kendi ruhlarıyla ilgili bir şey yaşıyorlar bence.
5000 lira para verip gider misin buraya?
Yani ben sıkılırım büyük ihtimal. <laughs>
2 gün boyunca dünyayı görmediğin zaman acaba zihninin içinde ne görüntüler oluşuyordur yani?
Evet. Evet.
Sonra birden açtığın zaman...
Ya bütün konsantrasyonun beyninin içi oluyor aslında.
Evet, değil mi?
Gördüğün hiçbir şey yok çünkü.
Evet.
Ya orada tabii.
Aynen, görsel bir uyaran yok. Senin dikkatini oraya toplayacak, çekecek bir şey yok.
Aynen öyle. Ama zor bu arada. Kolay bir şey değil ya.
Tabii canım, bunu ben mesela yapamam 2 gün boyunca.
Yani bu
Nereye yapacaksın yani? 3 saat boyu bile yapamazsın. Bir gün oturalım isterseniz siz de geldiğimizde.
yapamaz. <laughs> Yok yok. Herkes gözünü bağlamış falan.
<laughs>
Orhan yine sakarlık her şeyi deviriyor falan evde.
Tuvalete gidiyorum. <laughs> Tuvalet yeri diğerine mutfak diye mutfağa gitmişim, düşünsene.
Allah'ım ya. Şimdi son bir videomuz var abi. Videomuzun başlığını söylemek istiyorum. Adana'daki paranormal cinsiyet öğrenme partisi.
Korku temalı cinsiyet öğrenme partisi. Paranormal mi bu? Evet, normal olmadığı kesin. <laughs>
Ne oldu?
Çok kötü bir videoydu.
Kadın da mı bilmiyor?
Aa Batuhan.
Ne oldu lan?
Şimdi bu sene senin bebeğin olacak ya.
Hayır olmayacak oğlum ya kanka ya.
Allah bir tane kostümün içinde ben olayım da ben dans edeyim orada.
Kanka bu sene bebeğim falan olmayacak.
Olacak.
Yapmayın oğlum. Ulan sizin yüzünüzden bu sene kimseyle ne görüşeceğim ne şey yapacağım ya.
Olacak. Sen yine olur sende. Sen bir yolu bulursun.
Meryem Ana mıyım ulan ben?
Böyle şeyler nereden çıktı abi?
Ne var? Cinsiyet öğrenme partisine bence bir şey söylememelisin.
Abi böylesi değil de daha normalize edilmiş hali. Böyle arkadaşlarına buluşursun. Hadi seni kırmayayım yine pasta. Hani pasta kesiyorlar, mavi çıkıyor.
Ha, içinden balon patlat.
Hadi o olsun yani anladın mı? Hani gereksiz ya.
Eşin geliyor diyor, gözünü kapat.
Heh, yine eşim geliyor ha. Nasıl bir eşse o.
Eşin gözünü aç diyor, gözünü açıyorsun, önde iki tane böyle bebek var, cinsiyetini öğreneceğiz diyor.
Heh. Heh.
Ne yapardın?
Ne yapıyorsun kardeşim derdim.
Cinsiyet öğrenme partilerine karşı mısın?
Ben okeyim de.
Bu değil. Ya atıyorum toplanır.
Bu değildi.
Amaç eğlence yani. Balon patlattın, işte pembe bilmem ne düştü. Burayı patlattık yapıyor.
Ya ben ona yokum işte. Hani balon patlat bilmem ne falan.
Ne var ya?
Bence ona gerek yok. Hep beraber toplanırsın okey. Bir şey yani etkinlik için bir şey oluşmuş oluyor. Ortam oluşmuş oluyor.
Evet.
Sonuçta. Ama ben balon patlatmak ne ya? Sen balon patlatamazsın ki yalancı.
Yaren. Hayret ya.
<laughs>
<laughs> Doğru bak, ben nasıl yapacağım ki onu? Yok.
Hayır böyle pastanın içinden mesela kapıyı.
Ha.
Ama pembeyle mavi olayı da artık sıkmadı mı biraz?
Kes. Yaren kusura bakma, bir tane cinsiyet öğrenme partimizi yapacağız yani, haberin olsun.
Ne? Hayır ya.
<laughs> Yapacağız. Bir tane. En azından bir pasta keseriz abi. Oha.
İkiz olursa düşünsene bir tarafta pembe bir tarafta mavi, kafayı yeriz.
Çok iyi olur.
300 olursa <laughs> Videomuzun efendim yavaş yavaş sonuna geldik.
Olmaz. <laughs> Yok.
Nasıl geçmiş abi Aralık ayımız?
Abi yine klasik bir Türkiye viral şeyi.
Her çeşit.
Her türlü komikliğin, absürtlüğün olduğu.
Eğer hala bu zamana kadar bu videoyu izlediyseniz ve bu kanala hala abone değilseniz arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayalım.
Aa, abone artık dileniyor muyuz? Abonelik mi?
Dilenmek derken Batuhan?
Like atın, yorum yazın.
Estağfurullah abi.
Abone olun, zile... Aa ulan uzun süredir bu konuşmayı yapmıyoruz ha. Abone olun falan filan.
Yap hadi, madem istiyorsun.
Yapmıyoruz bu. Olun işte ya.
Dur.
Ha.
Saçım.
Oo Yaren.
<laughs> Hayır, saçımla ilgili yorum yapın.
Ha, arkadaşlar,
Videoyu boş verin. Video önemli değil. Biz her zaman çekeriz.
Yaren 8 yıl sonra saçının rengini değiştirdi ve 26 yıl sonra, yanlış biliyorsunuz arkadaşlar.
Yarın da izlersiniz. 8 yıl değil, 26 yıl sonra.
26 yıl sonra değiştirdi. O yüzden güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Güzel değil ya.
Samimi yorum ya. Dürüst olun.
Bravo. Mesela herkes bok gibi olmuş, hoşuna gider mi?
Kaba olmayın ama dürüst. Gülerim.
Ha öyle mi?
<laughs> Gülerim, sonra cila yaptırmaya giderim.
Ya şunu değiştir. 100 milyon dolar kazanıyorsun ayda ya. Bu ne kardeşim ya?
Buğra bozdu. Gayet normal de Buğra bir yaslanıyor, yatak olsun istiyor sandalyeye yani. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bu ne oğlum? Böyle bir şey olabilir mi Batuhan?